إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
اللهم آت سيدنا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم الوسيلة والفضيلة.
والحمد لله رب العالمين. فاعلم أن الله لا إله إلا الله، لا إله إلا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Eden, varlığından haberdar eden, gönderdiği elçileriyle hak din İslam'a çağıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamberler zincirinin son halkası, insin ve cinnin peygamberi ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn ayeti kerimesinin muhatabı olan o kutlu nebiye, aline, ashabına sonsuz salat ve selam olsun. Beni görmediği halde bana iman etmiş olan kardeşlerimi çokça özlüyorum diye sizlere hitap eden Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın çizdiği yolda bir hayat sürebilmeyi Yüce Rabbim sizlere de bizlere de nasip eylesin inşallah. Miladi bir yılın ilk dakikalarını farklı insanların, bazı insanların kendi inançları neticesinde zevk-ü sefa içerisinde geçirdiği bazı dakikalarda biz Müslümanların kalbi peygamberi bir ahlak ile, Muhammedi bir ahlak ile atan her bir kardeşimizin uzaktan yakından buraya teşrif etmesi, el açmış amin demesi, namazı şerifi bizlerle beraber cemaatle kılmasının elbette ki bir anlamı vardır. Yüce Rabbimiz İsra suresinin yetmiş dokuzuncu ayeti kerimesinde biz inanan kullarına şöyle sesleniyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ekimis salate liduluki'ş şemsi ila gasakil leyli ve Kur'anel fecr. İnne Kur'anel fecri kâne meşhûdâ. Sadakallahul azim. Öğlen vakti güneş batıya doğru meylettiği andan itibaren başlayarak gece karanlığına kadar belli vakitlerde var olan namazları kıl. Sabah namazını da kıl. Çünkü sabah namazı şahitlidir. Aziz cemaat-i müslimin, ihvan-ı din, kıymetli kardeşlerim, ayeti kerimede Yüce Rabbimizin de buyurduğu sabah namazı şahitlidir.
Nasıl ki devletimiz milleti için, milletin huzuru için her dakika, her an gözetleme kulelerinde, mahalle aralarında insanları güvende tutabilmek için güvenlik güçleriyle sahada ise Rabbi Teala da insanları için melekleriyle aynı şekilde şahitli ve nizamlıdır. Vakit geldiğinde melekler yeryüzüne iner, insanların ne yaptığına bakar ve göğe doğru yükselerek Rabbi Teala'ya, ey Rabbim, senin yaratmış olduğun, değişik nimetler verdiğin kullarını biz sabah namazı kılarken gördük ifadeleri bizler için çok önemlidir. Ahirette bizleri cennete ulaştıracak amellerden biri olduğunu hiçbirimiz bilemeyiz. Bu sebeple kılmış olduğumuz bu sabah namazının Yüce Rabbimiz katında inşallah makbul olmasını hep beraber niyaz ediyoruz. Yüce Rabbim gönlünüzden geçen hayırlı muratlarınızı sizlere ankaribuz zaman nasip eylesin. Yüce Rabbim hasta kullarına Eşşafi ismi hürmetine acil kamil şifalar ihsan eylesin. Yüce Rabbim namurad olanları bermurad, naşad olanları gariben şadan handan eylesin. Yüce Rabbim devletimizi, milletimizi, İslam alemini mansur ve muzaffer eylesin. Ülkemiz üzerinde, gençlerimiz üzerinde, ekonomimiz üzerinde oynanan oyunları bizlere oynamak isteyenlerin başlarına makus eylesin inşallah. Yüce Rabbim sizleri nar-ı cahiminden azad eylesin. Yüce Rabbim kılmış olduğumuz namazlarımızı makbul, günahlarımızı mağfur eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin def'i için, hasseten cümle geçmişlerimizin ervahı için Lillahi Teala'l Fatiha.
Geldi geçti ömrüm boşa Mevla'ya.
Hamdolsun iki bin yirmi ikiyi geride bıraktık ve iki bin yirmi üçe giriyoruz. Sabah namazında buluştuk. Midyatlılar camiye geldik. Ellerimizi açtık. Ülkemiz için, vatanımız için, milletimiz için dualarda bulunduk. Allah razı olsun herkesten. Teşekkür ediyoruz.
Birazcık maalesef böyle yoğun geçti, üzücü geçti, afetler, felaketler vesaire. O anlamda biraz üzgündük. Lakin Allah'a hamdolsun ki daha iyi olacak diye ümit ediyoruz. Daha iyiye gideceğiz diye temenni ediyoruz. Midyat Müftülüğümüzün düzenlediği bu program gerçekten ciddi bir ilgi gördü. Midyatlı vatandaşlar yılın ilk gününde Allah'ın izniyle çok güzel koşa koşa geldiler. Bu anlamda ilçe müftülüğümüzü, müftümüzü tebrik ediyoruz ve gelen, katkısı bulunan, ikramlarda bulunan herkesi de kutluyoruz.
İsmim Abdülhakim Şahin, öğretmenim. Programı düzenleyenlerden Allah razı olsun. iki bin yirmi üç yılının ilk gününde e, böyle bir programla başlamak, sabah namazıyla başlamak bizleri mutlu etti. Allah'tan e, yeni yılda, iki bin yirmi üç yılında herkese güzel bir yıl diliyorum. Devletimize, milletimize huzurlu, mutlu, e, kazadan beladan uzak bir yıl diliyorum.
Ee, çok güzel. Adım Abdurrahman. Böyle yerlerde toplanmak çok hoşuma gidiyor. Sabah namazlarında, yılbaşında falan ibadet etmek. Ee, herkese huzurlu ve mutlu yıllar dilerim.
Allah razı olsun. İsmim Abdurrahim, soyadım Ağırman. İşletme sahibiyim, esnafım. Ee, Allah bu programı yapanlardan razı olsun. Yeni yılımıza girdik. Tüm İslam alemine huzurlu ve bereketli geçmesini dileriz. Allah kabul etsin.
Yani elhamdülillah bu saatte geldik, namazımızı kıldık. Sayın Müftümüz buradaydı. Çok güzel bir vakit geçirdik. Allah kabul etsin. Vatana millete hayırlı olsun inşallah. iki bin yirmi üç yılı bütün İslam alemine hayırlı olmasını diliyorum. Her zaman olmasını dilerim. Temenni ediyorum inşallah.
He, yeni yılı, yeni yılın bütün İslam alemine hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Ee, Sayın Müftümüz bizi bu vesileyle bu güzel mekanda ağırladığı için kendisine teşekkür ediyoruz. Müslüman kardeşlerimizle bir araya geldik. Güzel bir duygu, güzel bir e, etkinlikti. Memnunuz, çok güzel oldu. Yılın ilk saati. Bu yılın Müslüman alemine hayırlı olmasını diliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Evet, öncelikle e, tüm vatandaşlarımızın yeni yılının hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. E, tabii bir yılı daha geride bıraktık. Hayat ömrümüzden bir sene daha devrildi. E, biz de bugün günün ilk saatlerinde, yılın ilk saatlerinde e, vatandaşlarımızla birlikte ilçe müftülüğümüzün düzenlemiş olduğu sabah namazına buluşma organizasyonundayız. Evet, çok güzel bir katılım oldu, çok güzel bir teveccüh oldu. Öncelikle buraya katılanların e, hepsinden Allah razı olsun. E, namaz sonrasında da e, yine hayırseverimizin ikramıyla bir çorba ikramı oldu vatandaşlarımıza.
Ee, dediğim gibi bir yılı devirdik. Şu an miladi takvimin ilk günü. Bizler de inancımız gereği e, bu ilk günde Mekke'nin fethinin e, kutlamasına da vesile olalım istedik ve bugün sabah namazında bir araya geldik. Ya Allah Rabbim e, yaptığımız ibadetleri kabul buyursun. Tekrar bu e, söylediğim gibi yeni yılın tüm Müslümanlara e, hayırlara vesile olmasını, kazasız belasız geçirilmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Allah razı olsun. Sağ olun.
E, adım Muhammed Masum, dördüncü sınıfa gidiyorum. TOKİ İlkokulu'nda okuyorum. Doğrusu güzel bir, yine güzel bir program. Program. Bir şey diyemeyeceğim. Kötü diye bir şey diyemem asla. Onu söyle, onu söylemek lazım. Duygularıma gelince güzel bir duygu. Yani denemenizi tavsiye ederim. Gelebilecek olanlar varsa.
Abdullah soyadım Kazar. E, Proje İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. Bugün camimizin yaptığı etkinliğe katıldık. Çok güzel bir etkinlikti. Herkese tavsiye ederim.
Ee, Üçüncü sınıfa gidiyorum. İ M K B okulunda. Bu program çok güzel bir şey. Tekrardan olmasını isteriz. Çok güzel bir etkinlik.
Midyat İlçe Müftülüğü'nde uzman vaiz olarak görev yapıyorum. Bu iki bin üç yılının ilk saatlerini, ilk sabah namazını biz burada cemaatle beraber eda etmek istedik. Bu program böyle bir düşüncenin sonucunda ortaya çıktı. Tabii bu sadece Midyat'ta değil, Diyanet İşleri Başkanlığımızca Türkiye'nin geneli yapılan bir program bu. Biz de bunun Midyat kanadını biz tertip ettik çok şükür. Allah razı olsun, cemaatimiz de bayağı bir bugün çok beklendiğimizin üzerinde çok büyük bir sayı geldi. Allah'a hamd ediyoruz. Bu Yüce Allah'ın bir nimetidir. Bizim kendimizin yaptığı bir şey değil. Bu şunu gösteriyor aynı zamanda milletimizin camiye olan sevgisi, camiye olan hasreti hala devam ediyor. Yüce Allah'tan bunun devam etmesini biz istiyoruz tabii ki, dua ediyoruz. Ve şunu da gördük tabii ki, biz huzuru Allah'ın huzurunda ancak bulabiliyoruz. Geldik, beraberce ibadetimizi ettik, dualarımızı ettik. Herkes huzurluydu. Hiç kimsenin gönlünde, yüreğinde ne kadar üzüntü varsa da yüzüne yansımıyordu. Allah'ın huzurunda buluş, buluşmanın, bir araya gelmenin bir tebessümü vardı. Yüce Rabbim bu huzuru daim eylesin hem yüreğimizde, hem hanelerimizde, hem ülkemizde. Ve bir şey daha var. Caminin süsü ne nakşıdır, ne hattıdır, ne duvarlarıdır. Caminin süsü cemaatidir. Camimizi, camilerimizi bu süsten mahrum etmememiz lazım. E, Bu duygu düşüncelerle tekrar e, başta cemaatimiz olmak üzere e, bütün bu sabah namazı vaktinde Türkiye genelinde camilere koşan bütün e, değerli kardeşlerimize, din kardeşlerimize can gönülden teşekkür ediyoruz. Yüce Allah bütün ibadetlerimizi kabul eylesin.
سيدنا محمد.
Midyat Gündem nokta com. Haberin en doğru adresi.